Mağdur Zühtü Arslan'ın, Zühtü Akar'ın e, avukatı.
Akar. Evet.
E, Zühtü Akar'ın yaşadıkları mağduriyetler Türkiye'de e, binlerce, on binlerce mağdurlar var. Mal rejimi, üç yüz, e, çocuğu görememe, uzaklaştırma, mala çökme, gasp etme, bu konularda deneyimli avukat Mehmet Ali Gültekin'i e, mesajlarını alıyoruz. Buyurun e, Sayın Mehmet Ali Bey.
İyi günler. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Ee, edinilmiş mallara katkı rejimi geldik, geldiği günden beridir. Birçok şirket iflas etmiştir. Ee, bu yasa nedeniyle birçok kişi intihar etmiştir. Ee, sebebi de şudur.
Neden iflas ediyor?
Ee, şimdi e, evlenme tarihi, evlenme tarihi itibariyle mal e, edinilen tüm mallar e, ve bunun yanında menkul, gayrimenkul ve e, kazanç, her türlü kazanç bu e, mal rejimi tasfiyesi sırasında hesaplanıyor.
Evet.
E, birden fazla evi, birden fazla arabası, birden e, veya da daha fazla geliri olanlar da bunun yarısını nakit olarak ödemesi gerektiği için e, ve nakit her zaman bulunabilecek bir şey olmadığı için en başta e, problem buradan doğuyor şirketler açısından.
Buraya anlaşılmadı. Nasıl nakit?
Şirketler açısından. Şimdi e, bir evin kaç lira olduğunu e, on yaşındaki çocuk dahi internete girip öğrenebilir, doğru mu?
Evet. Doğru.
Veya bir arabanın.
Evet.
Yargıtay yasada, hani yasa, yasal düzenleme e, ayrıntılı yapılmadığı için Yargıtay çoğu, çoğu e, açığı, yasadaki açığı e, erkeklerin aleyhine, kocanın aleyhine e, doldurmuştur. Şöyle ki mesela belirli olduğu halde, yani evin değeri ve arabanın değeri belirli olduğu halde belirsiz dava olarak alıyorlar.
Evet.
Belirsiz dava olarak aldığı zaman da e, güncel değer e, yasaya göre güncel değerin belirlenmesi gerektiği için şimdi güncel değeri belirliyor mahkeme. Bu güncel değer belirlenmiş şekilde karara çıkarıyor.
Bir de faiz koyuyor.
Ee, evet, yani bir kere karara çıktıktan sonra e, ıslah mümkün değildir. Eğer belirli bir dava olarak e, belir, belirsiz dava olarak alınmasa, belirli dava olarak alınsa tespit edilen miktar üzerinden ıslah yapılıp ona göre de ka, e, kararın sonuçlanması gerekir. Ama e, belirsiz dava olduğu için e, isnafa gittiği zaman da isnaf diyor ki belirlenen miktar tarih itibariyle güncel değildir, bozulmasına diyor. Bir daha gönderiyor mahkeme. Mahkeme onu alıyor, güncel değerini tespit ediyor, bir daha gönderiyor. Ee, ondan sonra yani böyle bir kısır döngüye giriyor şahıs mahkeme.
Peki Zühtü Akar'ın da böyle bir
Aynı, aynı. Zühtü Akar'da da güncel değeri belirlemiş mahkeme.
E, misal veriyorum. Diyelim ki e, dört yüz lira belirlemiş faiziyle beraber.
Evet.
Zühtü Akar onu ödemiş. Ödedi, ödemesine rağmen yar, isnaf, isnaf bozmuş.
Ama faiz o kadar çoğaldı ki diyor.
İsnaf bozmuş demiş ki bu güncel değer değildir. Yeni gelmiş, bir daha güncel değer belirlenmiş. Kaç lira belirlenmiş? Ee, şeyin değeri, diyelim ki e, arabanın değeri, evin değeri beraber bir milyon yedi yüz bin lira belirlenmiş.
Evet.
Bunun yanında dava tarihinden itibaren de faiz işletmiş, iki milyon iki yüz de faiz istiyorlar. Evi, arabayı beraber satsa karşılamıyor.
Satsan bile karşılamıyor.
Yani şimdi e, bu yasal düzenleme,
Yani o zaman e, çok büyük bir sıkıntı var. Bunu nasıl düzenlemek?
yasada, yasal düzenlemenin e, yapılması gerekir. Yani yasadaki boşlukların Yargıtay tarafından değil, yasa koyucu tarafından düzenlenme, düzenlenmesi ve bunların düzeltilmesi gerekir. Bir kere belirsiz dava e, olarak kabul edilmesi çok ciddi bir hatadır. Belirsiz dava olamaz.
Bunu siyasilere, vekillere, bakanlara ilettiniz mi?
Evet, orada işte yirmi tane işte şey e, bu ciddi bir çalışma. E, ben e, şu anda hani kime denk gelsem arıyorum, söylüyorum.
Evet.
Bu bununla alakalı bir yasal çalışma bekliyoruz.
Hı hı.
İkinci olay bu yoksulluk nafakasıyla alakalı. Yoksulluk nafakasında kadın e, onurunun ve durucu
Ee, anlamaya